Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir bir oyun oynuyoruz. Evet, yanlış bugün bir garip oyun oynuyoruz. Bu selamünaleyküm kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunum, oyunumuza geçelim. Bakın işte böyle ha. Ve de Ve de yorum yazmayı da unutmayın.
Let's go.
Al bakalım. Oh.
Let's go.
Oh. İşte böyle bir oyun. Hop. Bakın Allah Allah Allah. Allah Allah. Oh. Oh. Bakın. Bakın ne yapacağım şimdi. Oh. Ne yaptım lan? Al lan, al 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 lan.
Let's go.
Ah, yanlışlıkla onu da attım. Ya bir şey değil. Yine de kanka sürekli ileriden çıkıyor. Ah, ah lan, al lan. Al lan. Uf. Oo, al bakalım. <laughs> Güzel bir oyun ha. Oo. <laughs> Oo. Aslında öyle Allah.
Let's go.
Tamam, çok güzel. Üçüncüsü hoppa, tamam. Aa, bir şeyler de gelmiş ha. Oo, tamam, bu da güzel. Oo, gitti. Oo, güzelmiş ha.
Let's go.
Al lan, al lan, al. Ah, tamam, güzel.
Let's go.
Al lan, al lan. Oo, <laughs> güzel attım ha. Tamam lan, çok güzel aldık. Evet. Allah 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 Allah. Oo, büyüsü de gelmiş. Al al al. Uf. Oo. <laughs> Allah Allah. Oo.
Oo. <laughs> Oo. Güzel. Oo. Oo. Al lan. Oh. Tamam. <laughs> Diyelim. Allah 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 Allah. Siz kimsiniz? Lan. Allah. Allah. Güzel bir oyun ha. Ya yine evet lan. Alın siz. Sizleri ne yapacağım? Uf. Allah. Uf. Gel buraya. Oh. <laughs> Seni de atayım mı? Yok atmayayım. Allah Allah. Oo, tut lan. Allah Allah. <laughs> Gelme lan. Oh. Oo. Lan bu, siz ölmüyorsunuz değil mi? Allah. Oo. <laughs> Seni de öldürürüm. Oh. <laughs> Yanlışlıkla onu da attım. Tamam. <laughs> Adamı ne yaptım lan? Oo. Ay. Yanlışlıkla. Oo, çok güzel. Bu da güzelmiş ha. Al lan. <laughs> Kebap atıyorum kebap. Al lan. Siz kebap. Oho. <laughs> Ne yaptım lan? Allah Allah.
Let's go.
Ah sen yo. Tamam. Tekrar oyna. Al lan. Ya siz. Al lan. Yo siz hala ölmüyorsunuz. Ah ya sen çek. <laughs> Güzel bir oyunmuş. Al lan al. Oo. Al lan. Sen de al. <laughs> Wow, bayağı kafasına attım lan. Allah. Ne geliyor lan?
Let's go.
Seni öldürmüyor, öldürmeyeceğim. Allah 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 Allah. Ah be yine. Tamam çok güzel. Ya ya almayacağım bu sefer. Allah al al al. Kebap ya kebap al lan al.
Help, tamam tamam. Seni de öldürüyorum. <laughs> Hı, güzelmiş. Tamam, tekrar. Tamam. Yok sen git yok. Git git git. Oho, adamı uçurttum. Bir yarım bir oyun. İşte. Al lan. <laughs> Kafasına al lan. Oo, gözünden doğru sıktım. Oo, parkur yapıyor şu an. Oo, adam uçtu. Lan. <laughs> Adam öldü lan. Allah Allah Allah. Ya sen çık. <laughs> Ya çekil lan. Üf, yine oyna. Ya yine öyle kım. Ya oha. Al al al. Of. Lan bu kadar. Aa, sen de öldün ya bu kadar. E tamam. Öldü. Al lan al lan al lan. Siz. Ya sıkıldım ya. Bu kadar da. <laughs> Oo. Ah be, çekil çekil ya. Bir çekilsene. Alın alın. Allah. Bir. İki. Yok. Vursana. Geliyor lan. Oh. Yok. Tamam. Headshot tamam. <laughs> Yedinci seviye geldim. Ne ara ya? Ne ara yedinci seviyeye geldim no? Oo. <laughs> Al lan. Oo. Nasıl headshot atarım. Oo. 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 Yok. <laughs>
Let's go.
E tamam. Yine ya gelin lan. Gelin lan. Gelin. Şey, oh. Geliyor lan. Geliyor. Geliyor lan. Geliyor. Geliyor sana ya. Vursana. Şükür seni öldüreyim. <laughs> Nasıl öldürdüm ama. Bir şey de yine oynayalım ya. Aman sen de sıkıldım ya. Kafasını sizi. Ya çekilsene. Oo tamam. Lan yetersin yeter lan. Oh. Aa kaçıyor. Go. Aptalın teki. Allah aa. Oo. Bum. Oo. Al bakalım lan.
Güzel bir oyunmuş ha. Kaçın lan kaçın. Beni kebabım, beni kebabım yiyin. Alın alın. Oh, headshot. Atar mı? Oh. <laughs> Alan. Oo, adam uçtu lan. Öl öl. Tamam. Ya ölsene. Tamam öldü. Alan alan. Sen headshot'ı <laughs> nasıl da ölüyorlar ama. <laughs>
Let's go.
Oo. Hoppa tamam. <laughs> onuncu seviyeye geldik ha. Oo, bu ne? Al lan. Oo. Ne? Al lan. Aha, bu sefer de bunları getirin lan. Manyağa bak. Alın lan. Sizi. Oo. Alın lan. Oo. Oo. Oo, bayağı öldürdük de. <laughs> Güzel. Oo, bunlar da gelmiş lan. Almayacağım ya. Bir şey değil. Her neyse arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadar değil. Sevdiyseniz like atmayı, kanala, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve de yorum yazmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.